Gün birden gün 100'e kadar beni destekleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okumuyorum sanıyordunuz ama gün birden beridir bütün yorumlarınızı ben okuyordum. Özellikle gün birden beridir beni destekleyen arkadaşların hepsini şu an videoda görebilirsiniz. TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun bu arkadaşlar sürekli yorum yapmaya devam ettiler ve benim motive olmama sebep oldular. Etkileşimim düşmüş de olsa bazı arkadaşlar beni sürekli desteklediler. Onlara çok teşekkür ediyorum. İçerikler gelmeye devam edecek.
Instagram'da 100.000 takipçiye çok az kaldı. Bu yüzden sizden ricam Instagram'da da beni takip ediyor olmanız. Onun dışında aktif olarak eğlenceli içerikleri YouTube'da da üretmeye devam edeceğim. Bu yüzden beni birinci günden beri destekleyen siz beni YouTube'da da desteklerseniz çok sevinirim. Daha dün gibi birinci günde sadece tek bir tane açma halkam vardı.
Takipçi arttıkça bunu arttıracağım bilginize.
100. günde tamamıyla zırhı tamamladım, kol kısımları hariç.
Kutu içecek kapaklarından zırh yapıyorum gün 100.
Bu süreçte beni en çok da destekleyen görünmez insanlar olarak tabir ettiğim, video dışında beni destekleyen insan ve insanlar vardı. Buradan onlara çok fazla teşekkür ediyorum. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Görüşürüz. Hoşça kalın.